En sevdiğim dizinin yeni bölümü gelmiş.
Mim yarışması yapıyoruz.
Dedeye sahip çıkalım. Dede.
Sahip çıkalım dedeye.
Komşumuz oluyor.
Komşumuz bizim oluyor da komşumuz oluyor.
Adım Cafer.
Benim adım Cafer.
Boyum 1.10.
Boyum 1.10.
Şu Cafer hiç eskimiyor.
Düşen dikkat et. Çok kötü düşen.
Bak düşme sakın. Vallahi çok kötü düşen.
Ula İbo.
La İbo.
Nasıl? Ne? Nasıl?
Nasıl?
Bu kadar Abi
Boş
Ablalar Instagram olmuş.
Ne diyorsun? Sen çat.
Ne dedin sen? Ha? Ne dedin sen?
Bunu sana yedirmem. Benim gençliğimin.
Şafak Sezer'i Şafak Sezer'den iyi yaptı.
Çekil oradan, çarpacak seni.
Çekil artık vuracak seni.
E nasıl çekileyim buradan?
Bana 60 bin dediler. 60 bin ne dedim? 50 bin yaptırdım ona. Ne yani?
İyi yapmış mıyım?
İyi yapayım ya.
Daha uygun olsun dedim. İyi yapmış mıyım?
Money is money lan.
Money is money lan. Money.
Özge'nin ekran süresi 25 saat galiba.
Ne oluyor, ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Yok sıcak.
Hava soğuk mu?
Yok sıcak.
İyi yapayım ya.
Ekran süremi arttırmalıyım.